Merhaba arkadaşlar, ben Alper. Bugün bir video çekmiştim. Arena of Valor oyunun dördüncü serisi. Onu çekmiştim en son. Pazar günde, yani 2-3 gün, yani ya yarın ya da pazar günü bir tane bir video çekerim. Futbol videosu. O yüzden onu çekerim işte. Bu arada Arena of Valor oyununun devamının, yani 10-15. Serisine kadar veya 100. Serisine kadar gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Şimdi de kanalıma abone değilseniz abone olun. Beğenmediyseniz beğenin. İşte böyle daha yeni canlı dersten çıktım. O yüzden yani zaten demin de bir arena oyunu yüklemiştim YouTube'a. Dördüncü serisi. Onu yüklemiştim. O yüzden fazla sürmedi. Çünkü canlı dersim vardı. O yüzden fazla sürmedi. Ben de onu direkt yükledim canlı derse fazla gecikmeden. Şimdi canlı dersime mola verdik. Bir iki dakika kaldı. Şimdi bu videoyu da bitirmek zorundayım. Bu videoyu bir şey beklemiyorum. Yarınki videolarımda veya başka bir videomda görüşmek üzere.